Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Umut'la beraber Monster Truck Kids Racing oynuyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi hangisini? Yok Umut, o değil. Bekle, biz bunu seçiyoruz. Şimdi 3. bölümle devam edelim arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber video çekiyorum. Öbür videoda sesim az çıkmış, özür dilerim. Evet, başladık. Uçuyoruz. Evet, mükemmel bir düşüş. Birinciyiz şu an arkadaşlar. Allah. Kırdık. Kornamızı da basalım. Umut, bana yardımcı olur musun Umut? Evet, geçtiler Umut bizi. Hemen hemen onu geçelim. Hop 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 hop, yavaş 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 yavaş. Evet. Şimdi kahverengi arabayı geçiyoruz. Geçemedik. Hayır. Hayır, üçüncü olduk. Olamaz. Olamaz. Tekrar birinciliğe gidiyoruz. Kıran kırana bir geçiş var. Evet. Şu an birinciyiz. Kahverengili araba tam arkamızdan geliyor. Ama fark attık sanki. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Çok yavaşladık birden. Monster arabamız da iyi gidiyor aslında. Hop hop, yavaş, hayır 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 hayır. Geçiyor kahverengi araba, geçemedi. Tam arkamızda. Kazandık. Evet Umut, ne demek istiyorsun? Kazandık. Umut, senin de sesini duyalım biraz ya. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bunu yendik. Bir sonraki levelimize geçelim. Dur dur. Dur bir dakika, vereceğim Umut, bekle. Dur, şarj bitiyor. Evet Umut, al bas. Araba bizi geçti. Umut bas gaza. Kırana bir mücadele ve kazanan biz olduk. Şimdi gidiyoruz. Evet, oyunumuz biraz şey olmaz.
İpi de patlattı Umut. Umut hadi hadi. Haydi yenebiliriz. Arkadan sarı bir taksi geliyor. Uçuyoruz. Mükemmel bir düşüş. Sarı taksi hemen arkamızdan geliyor. Yıldızlarımızı topladık arkadaşlar. Umut adeta çok güzel oynuyordu. Kırmızı araba patladı. Hayır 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 hayır. Umut frene bastı. Şimdi bir yıldızımızı daha aldık. Evet. Oo. Mavi araba da patladı. Sarı taksi çok hızlı geliyor. Ama biz de hızlı gidiyoruz. Ve kazanan biz olduk. Umut kazandı, ne demek istiyorsun bize?
Yeah.
Yeah. <laughs> Evet arkadaşlar, Umut çok iyi yarıştı. Sıra bende. Bakalım. Böyle balonlarımızı da patlatalım. Şimdi öbür yarışımıza geçelim arkadaşlar. Bir dakika Umut. Şu polis arabasını alabiliyoruz mu?
Ay polis.
Tamam. Polis arabasını aldık. Evet arkadaşlar, şimdi yarışımıza başlıyoruz. Polis arabamızla. Değil mi Umut?
Ha süper.
Evet. 5. Başladık mı? Ha, ben level 5'miş ya o. Gidiyoruz. Şimdi hop düştük. Güzel. Kahverengi arabayı patlattık. Arkamızdan okul servisi geliyor. Geçebilecek mi? Tekerlekleri çok büyük gözüküyor. Oo, ön kaldırarak gitti polis arabası. Yıldızımızı topladık. Şimdi kardan adam var arkada. Çok güzel bir. Şimdi hayır, geçiyor mu? Okul servisi geçemedi. Mor arabayı da patlattık arkadaşlar. Şimdi hop, mükemmel bir uçuş. Evet, gidiyoruz. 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 Evet. Şimdi 3 tane yıldızımızı daha da topladık. Evet. Oo, gri araba. Kırmızı araba patladı. Polis arabası her yeri yıkıyordu. Aslında polis arabası böyle şeyler yapmaz ama oyunumuzda niyeyse böyle. Okul servisi bizi geçmişti ama biz geriden öne geçtik ve fark attık. Ve kazanan biziz. Evet.
Polis de.
Evet, kazandık Umut.
Polis.
Evet, polis arabası kazandı.
Balu bata.
Balonları patlatalım. Patlat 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 patlat.
Patatar.
Tamam.
O nerede?
Dur bekle. Bir daha bas. Sen de oyna, videomuzu bitirelim.
Polis onu.
Lan yavaş be. Ve şarjı bitiyor be.
Hadi. Evet arkadaşlar. Umut'a biraz sinirlendim ama olsun. Umut önden gidiyordu. Çok hızlı gidiyordu.
Bak.
Evet.
Adı ne?
Adam bakalım geliyor mu adam? Geldi. Çok hızlı geldi Umut. Senin hızlı sürmen lazım arabayı. Evet Umut 2, hadi 3. 3'ü alamadı ama 3'ü aldı da yukarıdakini alamadı. Evet. Hayır, takla atacak, atmadı. Şimdi gidiyoruz. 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 Düştük. Olamaz. Geldi. Hayır, geçecek mi? Geçemedi. Polis arabası çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Onu öbür arabalar yakalayamıyor. Bak görüyorsunuz değil mi? Değil mi Umut? Hiç kimse yakalayamıyor onu.
Nerede?
Evet. Şimdi Umut çok güzel sürüyor arabayı. Evet, mor arabayı da patlattık ve geçtiler biz Umut. Hızlı ol biraz. Hayır, polis arabası çok hızlı ve polis arabası kazandı. Evet arkadaşlar, Umut da kazandı. Şimdi bakalım, balonları patlat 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 Umut patlat.
Patates.
Evet, aferin. Şimdi bekle, bitiriyoruz. Bekle, bölümü bitiriyoruz. Tamam, oynayacağız oynayacağız.